Haritada var olan ama kimsenin sahiplenmediği yer. Bir tawil dünyanın dört bir yanında sınırlar çizilir, ülkeler kurulur, haritalar yeniden şekillenir ama bazen öyle tuhaf, öyle garip yerler olur ki ne haritalarda kendine sağlam bir yer bulabilir, ne de devletler onunla ne yapacaklarını bilir. İşte Mısır ile Sudan arasındaki bir tawil tam olarak böyle bir yer. Şaşırmaya hazır olun. Çünkü burası modern dünyada hiçbir ülkenin resmi olarak sahiplenmediği nadir toprak parçalarından biri. Evet, yanlış duymadınız. Ne Mısır, burası benim diyor, ne de Sudan. Üstelik buranın sabit bir nüfusu da yok. Sadece zaman zaman uğrayan göçebe topluluklar dışında kimsenin yaşamadığı bu 2060 kilometre karelik çorak çöl alanı, 60 yılı aşkın süredir uluslararası hukuk uzmanlarının ve macera peşindeki kendi krallığını kurmak isteyenlerin aklını kurcalıyor. Ama bu tuhaflığın kökeni sandığınızdan çok daha eskiye dayanıyor. Hikayemiz 1882 yılında İngilizlerin Mısır'ı geçici diyerek işgal etmesiyle başlıyor. Elbette bu işgal hiç de geçici olmadı. İngiltere'nin görünürdeki amacı Mısır'daki ekonomik çıkarlarını korumaktı. Ama perde arkasında çok daha büyük hedefler vardı. Osmanlı'yı zayıflatmak, Süveyş kanalını kontrol altına almak ve Afrika'da mutlak söz sahibi olmak. Bu dönem aynı zamanda tarihe, Afrika için yarış olarak geçen emperyalist paylaşımın en hararetli zamanlarıydı. Avrupalı güçler Afrika haritasını adeta bir masa başında cetvelle bölüyordu. Ancak İngiltere'nin Mısır'daki varlığı Sudan'da büyük bir direnişi tetikledi. Mehdi Hareketi hem dini hem de milliyetçi bir isyan olarak İngilizler için tam bir kabusa dönüştü. 1885 yılında General Charles Gordon'un Hartum'da kuşatılıp öldürülmesi İngiltere için büyük bir şoktu. Gordon İngiliz halkı için bir kahramandı. Ama Sudan'da yaşanan bu hezimet sonrası İngiliz birlikleri bölgeden tamamen çekilmek zorunda kaldı ve tam 10 yıl boyunca geri dönemediler. 1890'ların sonunda sahneye karizmatik ve sert bir isim çıktı, Herbert Kitchener. Evet, o meşhur "senin ülkene ihtiyacı var" posteriyle tanıdığımız adam. Kitchener komutasındaki İngiliz ordusu Sudan'a doğru ilerlerken bu kez Fransızlarla karşı karşıya geldi. 1898'de Faşoda krizi iki büyük imparatorluğu neredeyse savaşa sürüklüyordu ama diplomasi galip geldi. Aynı yıl gerçekleşen Omdurman Savaşı İngiltere'nin kesin zaferiyle sonuçlandı. Sudan yeniden İngiliz kontrolüne girmişti. Ve işte her şey tam bu noktada karıştı.
1899 yılında İngilizler Mısır ile Sudan arasında resmi bir sınır belirledi. Bu sınır 22. paralel boyunca dümdüz bir çizgiydi. Harita üzerinde net, basit ve tartışmasız görünüyordu. Ancak kısa süre sonra İngilizler şunu fark etti. Bu sınır, bölgede yaşayan kabilelerin, ticaret yollarının ve kültürel bağların hiçbirine uymuyordu. Bu yüzden 1902 yılında ikinci bir sınır düzenlemesi yapıldı. Bu kez idari ve kültürel gerçekler dikkate alındı. Sonuç mu? Halaib üçgeni fiilen Sudan'a bırakıldı. Ama bunun karşılığında Bir Tawil Mısır'ın idaresine verildi. Sorun şu ki, Mısır bugün 1899'daki sınırı savunuyor, Sudan ise 1902 sınırını. Her iki ülke de kendi tezini kabul ettirebilmek için bir tavilden bilinçli olarak vazgeçiyor. Çünkü bir tavil iyi sahiplenmek, diğer tartışmalı bölge üzerindeki hak iddiasını zayıflatıyor. Yani bir tavil in laneti şu: onu sahiplenen daha büyük bir toprak parçasını kaybediyor. Bu yüzden dünya haritasında Bir Tawil resmen sahipsiz. Zaman zaman bazı maceraperestler buraya gidip bayrak dikti. Kendi krallığını ilan edenler bile oldu. Ama uluslararası hukukta bunların hiçbirinin karşılığı yok. Çünkü modern dünyada bir toprağın var olması için sadece haritada yer alması yetmiyor. Bir devlet tarafından tanınması gerekiyor. Bir tavil ise tam anlamıyla arada kalmış bir hayalet bölge. Haritada var ama dünyada yok. Ve belki de bu yüzden Bir Tawil modern çağın en sessiz, en karanlık ve en garip toprak parçası olmaya devam ediyor.